Gelin görün ki bu Tayyip Bey'in arka milli görüşü oluşturan çok iyi bir kadro vardı. İnanın kendi başına koyun o yaptığı hizmetlerin %10'unu yaparsa ne derseniz olurum şu anda. Çünkü at, çok affedersiniz, bizde köy tabiridir bunlar. At sahibine göre kişner. O kendi başına şey olmadıydı. Ama biz şey yapardık. Keşke bu ülkeyi bu noktalara taşımadan veya bizim konuştuklarımız da mahcup ederek çok iyi noktalara getirelerdi. Ama maalesef geldiğimiz, Türkiye'nin geldiği nokta çok iyi noktalar değil. Hele hele bağımsızlığımız tehlikede. Bakın bağımsızız diyemeyiz şu anda, şu noktada. Çevremiz ateş çemberinde sarılmış. Hele hele BOP diye bakın BOP'un şeysi büyük projesi.
Büyük Orta Doğu.
Büyük Orta Doğu projesi demek de Büyük İsrail'in kurulması demektir. Buna rıza gösterir miyiz? Bizim Doğu bölgemizin bölünmesi demektir.
Ya o
Parçalanması demek. Razı mısın? Ama bugün Recep Tayyip Erdoğan işte bakın, bakın rica ediyorum, bakın biraz duyarlı olalım.
proje zaten 50 yıldır var abi. 50 yıldır var o proje.
Büyük Orta Doğu projesinin eş başkanı mı?
Eş başkanı.
Milli Görüş davasına yakıştı mı? Bizden çıkan bir insan böyle bir şey olabilir mi?
Ya orada
İnsanın vicdanı sızlıyor. Bakın.
bilmediğimiz bazı konular var.
Bak kardeşim dün Sebahattin Önkibar Yeni Çağ Gazetesi'nde yazmış.
Ya bilmediğimiz dava varsa öğrenelim mi?
Ben hemen kopardım. Bakın ne yazıyor. Ben size göstereyim. Bizim gazetemiz değil, Milli Gazete falan değil bakın. Diyor, Masonlar seçimde kimi destekleyecek? Bakın gösterebilirsin şunu. Çıkartabilirsin. Ve ardından şey yapıyor. Yazar burada bakın. Sebahattin Önkibar. Ve üzülerek söylüyorum. Diyor ki bizim abilerimizden ve dışarıdan emir geldi bizlere diyor. Biz mason locaları olarak AKP'yi destekleyeceğiz. Medyaya da emir geldi diyor. Dış güdümlü medyaya. Bakın burada hepsi yazıyor inanın. Samimiyetimle konuşuyorum. Yeni Çağ gazetesi yazıyor. Onlar da diyor AKP'yi destekleyecek. Neden? Bizim diyor çıkarlarımıza en iyi hizmet edecek partidir diyor.
Keşke bu duruma düşmemiş olsa.
Neyini savunacağım arkadaş? Soruyorum size ya. Neyini? Ülke gidiyor. Biraz duyarlı olmamız lazım. Milli olmamız lazım. Milli davayı da milli görüşü tek temsil bugün Saadet Partisi'dir bakın. Tüylerim ürperiyor bazı şeylerde. Çünkü bizim gençliğimiz, biz işsizlikler çok çekmiş insanız. Neden bu ülke bu hale taşınıyor? 100 yıldır bu Türkiye üzerinde oyunlar oynanıyor. Bu oyunlara neden iktidarlar gelip de alet oluyor? Milletimizi uyuşturuyor, afyon sakızı gibi de bu milletin duyarlılığını da yok ediyorlar. Medya kanalıyla, basın kanalıyla, görsel kanalıyla. Hepsi bakın bizim ülkemizin geleceğine eder noktadadır. Çünkü bizden değiller, milli değiller.
Hakikaten bunları konuştuğum zaman ben duyarlı hale geliyorum. Bunlarda duyarlı olmamız lazım. Türkiye tek bir ülke hepimizin. Hepimiz bu ülkede yaşayacağız ve kardeşçe yaşayacağız. Daha da iyi, refah yüksek, malımızın para ettiği, cebimizin insanımızın, gençlerimizin işsiz olmadığı, iş istihdamlarının olduğu, fabrikaların bacalarının tüttüğü, fabrikaların özelleştirilerek satılması değil, istihdamın azaltılması değil, bacalar tüterek istihdamın en aza çekilmesi ve işsizlik oranının %1'lere, %2'lere düşmesi demektir milli olmak. Bu milleti o noktaya götürmek lazım. Biz onun mücadelesini veriyoruz inşallah. Bunları da takdir etmesini istiyoruz ve bunların işte bunlardan bizim sizden bu yüklenmeyin demenizde kahırlanıyoruz. Neden biliyor musunuz? İhanet ettiler. Biraz daha şey konuşayım madem acı. Maalesef biz istemezdik ama bu ülkeye getirdikleri nokta belli. Aldıkları kararlar belli. Zinayı suç olmaktan çıkardılar. Domuz etini kasaplık et sınıfına soktular. Sen yarın öbür...
Avrupa AB için mecbur yani onlar mecbur.
Evet abi, Avrupa Birliği istedi diye bakın bunlar kendi istedikleri için değil ama Siyonizmin ve Avrupa'nın kölesi durumuna geçildiği için işte bunlar olmuş ise biz bunların karşısında dururuz.
Doğru Bilal abi. Bunlar oldu gerçekten oldu yani.
Kusura bakmasın kimse.
Bunlar hep oldu gerçekten doğru.
Evet, size çok teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. <laughs> Evet.
Tamam abi.